Dünden beri Türk futbolunu her yönüyle her konuda masaya yatırdık. Ve tabii bu yatırırken de yalnız Süper Lig kulüplerimiz değil, 1. Lig kulüpleri, 2. Lig kulüpleri ve 3. Lig kulüplerinin hemen hemen tamamının neredeyse başkanları bu kulüplerimizi temsil ettiler. Ve Türk futbolunda yaşanan tüm sorunları ve Türk futbolunun önümüzdeki günlerde neler yapabileceğimiz konusunda çok önemli oturumları yapmış bulunmaktayız. Ve bu toplantıların sık sık devam etmesini ben Futbol Federasyonu Başkanı olarak arzulamaktayım ve bu konuda da Sayın Spor, Gençlik ve Spor Bakanımıza can yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü burada 3. Lig kulüplerimiz, 2. Lig, 1. Lig kulüplerimiz ve Süper Lig kulüplerimiz bütün sorunlarını masaya yatırdılar ve açık açık her konu burada tartışıldı ve görüşlerini burada ifade ettiler ve inanıyorum ki bu iki gün içerisinde yapılan bu toplantılar sonucunda çok önemli kararlar alınacağına ve önemli bir yol haritasına ulaşacağımıza bütün yüreğimle inanıyorum. Tabii buradan aldığımız neticelerle önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisimize gelecek olan yeni kulüpler yasasının da çok önemli verilerini bu toplantılar neticesinde elde etmiş bulunmaktayız. Tahmin ediyorum önümüzdeki aylarda yasa bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek ve kulüplerimizin bundan sonraki hayatlarıyla ilgili, süreçleriyle ilgili yeni yasa tasarısı meclise tartışılarak yasalaşacak ve bundan sonra kulüplerimiz bu yeni yasa şartlarına göre de kulüplerimizin yönetimini bu şekilde sürdüreceklerdir. Sayın Bakanımıza tekrar can yürekten teşekkür ediyorum. Her yönüyle Türk futbolunun bütün sorunları masaya yatırıldı, görüşüldü. Kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum.